Merhaba herkese, iyi akşamlar. Göltaş günlük grafik. Göltaş Şubat'tan bu yana, yani 5 ayı biraz devirdi. 10 Şubat tepesinden beri düşüş trendini koruyan bir kağıt. Yani o pek kıramadı. Kırılım olmadı burada Göltaş'ta. Şimdi doğrudan düşüş trendini çekerseniz bir şey trend çizgisi almaya gerek yok. Yani burada 50 gün gösteriyor. 49. Yani önce kapanışta 49 üstünde kapanışlar olumlu yorumlanır. Göltaş'ta 50 günü bir türlü kıramıyor. Arada uzandığı oldu. Şurada bir 4 Haziran'da yaklaştı. Orada da satış yedi. Arada bir 46 var. Yani en azından bir 46'nın üstü, sonra 49'un üstü. Bu iki dirence dikkat etmek lazım. 200 günü hafif kırıyor. Yani şu 200 gün ortalamasında aynı şu grafiğin aynısı, o kadar çok hisse var ki. Yani çok şirket bu fiyatlamalarda şu anda. 200 günler kimilerinde biraz daha tuttu, kimilerinde tutmadı, daha aşağı yönlü açılmalar da oldu. Burada 200 günün altına tabii devam ederse gitmeye 40 lira desteği var. Bakın şöyle hemen göstereyim. 40 lira. Şurada 2016'nın tepesi. Şurada 2020'de direnç. Bakın fiyatlar orada satış yemiş. 2 gün 3 günde geçilmiş o kısım. Daha sonra da destek hattı olmuş. Şurada gördüğünüz 26 Nisan 2021'de de yine bir destek hattı olmuş bu 39,5-40 civarları. Dolayısıyla bu gevşeme devam ederse 39,5'luk 40'lık bu alana bakılır. Yani burada alıcı geliyor mu gelmiyor mu? Daha önce alıcılar gelmiş burada. Olmuyorsa tabii, yani o kırılıyorsa bir aşağıda da yine 2015'in tepesi olması lazım. Geriye gitmeyeyim şimdi. 36 lira var. Aynı zamanda da 14 Aralık 2020'nin direnci bu kısım. Dolayısıyla gevşeme devam ederse 36 liraya bakılır aşağıda. RSI 37 zayıf bir alan. Kendi ortalamasının altında seyrediyor. Hem bulunduğu puan itibariyle de zayıf. Hala satıcıların kuvvetli olduğunu gösteriyor. Hem de ortalamasının altında olması da yine olumlu bir görüntü değildir. 41 ortalama. 14 basit ortalaması RSI'nin. MACD'ye bakıyorsunuz. O da yani 2-3 gündür kırmızı histograma koymuş. Biraz momentum tabii bir parça gerilemiş gibi de gözüküyor. Yani bakınca şöyle bir hafif bir şey var. Kavis var trendde. Nasıl söyleyeyim? Hani kepçeliyormuş gibi böyle bir kavis yapmış. Yani kırılmadıkça dediğim gibi 39,5'lar burada kırılmadıkça yani baş ağrısı demezsiniz. Yani bu maliyetinize bağlı tabii. Yeni girenler için söylüyorum daha çok. Ama 39 kırılırsa yeni bir dip olduğu için artık var olan trendde o biraz tehlikeli. Ve dediğim gibi yani 49 arkasından da 51,5'un geçilmesi güzel işaret olur. Yukarıda onu arama, yani genel anlamda söylüyorum. O işareti aramak lazım. Herkese iyi akşamlar.